Buna kimse engel olamaz.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi heyecan tavan yaptı. Hudutsuz Sevda'da ortalık fena karışıyor. Analize geçmeden önce bir like, bir abonelik bizleri çok mutlu eder. Hazırsanız başlıyoruz. Fragmanda Didem'in çocuğunu kaybettiğini gördük. Peki
Durumu nasıl?
Erken doğum gerçekleşiyor.
o saldırı ne zaman oldu, kim yaptı, tüm detaylarıyla açıklıyoruz. Kemal'in Şevket'i vurması her şeyi değiştirdi. Ve şimdi diziye bomba gibi bir karakter geliyor. Russo. Bu psikopat karaktere hayat verecek isim ise Murat Danacı. Acımasız, lider ruhlu ve dizide dengeleri alt üst edecek biri. Didem'in vurulma sahnesi nerede gerçekleşti? Büyük ihtimalle Halil İbrahim'le olan nikah sahnesinde.
Söyleyecek bir şeylerin olmalı Didem.
Ve bu saldırının arkasında da Russo olabilir. Sezon finali yaklaşırken gerilim dorukta. Ayrıca Halil İbrahim'in en yakınındaki bir karakter diziye veda edecek. Sizce kim? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyoruz. Bir dahaki videoda açıklayacağız. Keşke Didem değil de Halil İbrahim'in çocuğu kurtulsaydı. Sezon finaline doğru her sahne bir olay. Son bölümü nasıl buldunuz? Yorumlara yazın, abone olun, bildirimleri açın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.